Fatime versus Eylül. Enerji yüklü Eylül. <laughs> Oha!
Hadi bakayım.
Hayda. Çok iyiydi.
Sende varsa bende var dedi.
Yani bu şarkıya da bayılırım dedi yani.
Bence burası Eylül ya.
Eylül, Eylül.
Şarkı bitti zaten.
Bura Eylül.
Bence burası Eylül yani. Ruh emici bir şarkı ama gerçekten ruh emici bir şarkı.
Çok düşük şarkı ya. Daha güzel bir şarkı seçeydiniz ya.
Evet.
Üç, iki, bir.
Evet.
Belliydi.
Eylül yani. Açık ara Eylül.
Müzik gerçekten çok zordu. Aşırı zorlandım.
Evet.
Çok gerdi müzik beni. Fatih çok beğendiğim bir dansçı gerçekten.
Şarkı